Merhabalar, A'dan Z'ye Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dereotlu poğaça yapacağız. Gördüğünüz gibi mis gibi yumuşacık. İçi dolu dolu. Karıştırma kabımıza 2 tane yumurtamızı kıralım. Birinin sarısını alacağız içinden. Bu şekilde daha rahat oluyor. Kaşıktan hemen sarısını alalım birini. Onu sarısını üzerine su kullanacağız. Yoğurdumuzu ekledik.
1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ekliyoruz. 1 yemek kaşığı sirke kullandım. Ben elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz.
Sıvı yağımızı ekliyoruz. Kabartma tozumuzu. Ve margarinimizi ekliyoruz. Dilerseniz siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben malzemelerimin ziyan olmasından hoşlanmadığım için iyice tabaklarında ne varsa alıyorum. Ev hanımlarının hepsi öyledir bence. İsrafa gerek yok. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Hamurun sonunda kaç bardak kullandığımı söyleyeceğim. Şöyle bir toparlayalım hamurumuzu. Hemen ekleyelim. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Ben 3,5 su bardağı un kullandım. Ama ununuzun kalitesine göre azalıp çoğalabilir. Buna dikkat edin. Yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuz gördüğünüz gibi toparlandı. Bir top dereotumuz vardı. Yıkadık ve doğramıştım ben, ince kıymıştım. Hemen onu da ekleyelim. Ben hamurun öncesinde eklemiyorum dereotunu. Rengi solmasın diye. Hamurun en son halinde ekleme yapıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Bir 15 dakika dinlendirdim.
Ve şekillendirmeye gelelim. İç malzemesi olarak ben peynir kullanıyorum. Siz isterseniz zeytin de kullanabilirsiniz. Hemen bir ceviz büyüklüğünde hamur aldık. Avucumuzun içinde gördüğünüz gibi çok rahat açılıyor. Hemen biraz peynir koyup yarım ay gibi bükelim. Pastane poğaçası gibi oluyor, emin olun bundan. Hemen tepsimize dizelim. Ben tepsimde yağlı kağıt kullanıyorum. İsterseniz siz tepsinizi yağlayabilirsiniz. Hamurun güzelliğini görüyor musunuz? El değmeden açılıyor. Ve 3 gün 4 gün bayatlamadan duran bir tarif. Emin olun. Aynı şekilde açıyoruz. Peynirimizi koyalım. Hemen kapatalım. Hemen şekilleniyor. Çok pratik bir şekilde. Ben beyaz peynir kullandım. Siz isterseniz dediğim gibi zeytin kullanabilirsiniz. Lor peyniri kullanabilirsiniz. Sizin damak lezzetinize göre değişir iç malzemesi. Ama dereotuna da peynir çok güzel yakışıyor. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırına süreceğiz. Olmadı bu cümle. Hemen hızlıca yapalım. Gördüğünüz gibi dolu dolu bir tepsi çıktı. Dolu dolu bir tepsi oldu. Hemen şöyle kaldıralım. Yumurta sarımızı alalım hemen. Bir fırça yardımıyla yumurtalarımızı üzerine sürelim. Önceden ısıttığımız 180 derecede fırınımızda 30 dakikada pişti bizim fırınımızda. Herkesin fırın ısısı farklıdır. Buna dikkat edelim lütfen. Şöyle yumurtalarımızı güzelce sürelim. Çok bastırmadan. Artık pastaneden almayı bırakırız. Evde de kendimiz dereotlu poğaçayı yapabiliriz. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Hemen servis tabağına alalım.
Gördüğünüz gibi mis gibi yumuşacık. İçi dolu dolu. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet şifa olsun.